Evet, Beşiktaş çekinerek gittiği Kayseri deplasmanında farklı galibiyetle döndü. Enteresan bir karşılaşma oldu. Neredeyse Beşiktaş hani sahaya tam kadro bile, yani tam sayıyı bile dolduramayacak şekilde çıktı. Ama güzel futbol, yıldızlar. Ben çok şaşırmadım. Hatta maçtan önce konuşuyorduk bazı arkadaşlarla. Sevgili Uygur Hocam selam olsun. O Beşiktaş yenilir, farklı yenilir gibi bir yorum yapıyordu. Ben de tam tersi farklı yener Beşiktaş dedim. Hatta öyle kupon yaptım. Kupon tutarsa size şey yaparım, paylaşırım. Ama ben de Fenerbahçe'den yattım. Ben Fenerbahçe'de kazanır. Hani o da bir tepki gösterir diyordum. Hani doğruya doğru, hani bildiğimizi hep söylüyoruz. Yanıldığımızı da söyleyelim. Fenerbahçe'den yattım. O yüzden ama sistem kuponuydu. Belki diğer maçlar ne olur? Beşiktaş rahat kazandı. Burada bu bir kural olayını bir gündeme getireyim. Açıkçası ben <clears throat> yani bu kuralın kesinlikle kalkması lazım. Net. Hemen kısaca yorumumu yapayım. Çok saçma bir kural. Çünkü sen burada bir kere bir takıma kıyak yapıyorsun. Diyorsun ki senin zor bir dönemin var. İşte Avrupa için maçını erteleyeceğim diyorsun. Türk futbolu için yapıyorsun sen bunu bir kere. Ama diyorsun ki sonra yok efendim o zamanki oyuncular oynayabilir. İşte sonradan gelenler oynayamaz. Zaten sen transfer dönemi takımın yarısını yolluyorsun. Yarısı gidiyor, yarısı geliyor. Yani ne oluyor? Bir 10 oyuncu oynayamıyor. Çok saçma. Aynı şekilde hadi bırak Beşiktaş'ı. Beşiktaş kendi istedi, istemeseydi. Hani Sergen de ona benzer bir laf dedi ya, ertelenmiş de niye ertelenmiş falan. Kayseri'nin günahı ne ya? Kayseri de belki o zamanki oyuncularıyla oynasaydı belki daha diri bir takım olacaktı. O da adam gönderiyor, adam alıyor. Yani bu tamamen saçma sapan bir kural. Bu kuralı ya böyle bir erteleme falan yapmayın. Ya ertelemeyi yapıyorsanız şey yapın, sen söyle adını. Yani takımların lehine bir şey yapın. Yani iki takımın da aleyhine olan bir şeydi. Belki de Kayseri daha fazla zarar gördü. Bilmiyoruz, bundan sonraki Kayseri'yi göreceğiz yeni oyuncuları geldikten sonraki hamlelerini. O yüzden burada öncelikle bir kere bu kuralın son derece yanlış olduğunu bir kez daha vurgulayayım. Birkaç kere yazdım çizdim zaten Twitter'da falan da. Öncelikle onu vurgulayalım. Onun dışında Rafa Silva'nın maçı oldu, ona sevindim. Anlamsız bir şekilde ben bu hafta boyunca bir Rafa Silva sallamaları millette. Hayır yani nedir abi olay yani? Ben bunu çözemiyorum. Bu Beşiktaşlı ne diyeyim bu arkadaşlara? Çünkü hakikaten benim hayatımda duymadığım insanlar. Ben hani beni bilen, belki de beni son dönemde duymayanlar var. Çünkü sosyal medya bu son dönemde çok gençleşti. Biz biraz daha belki yaşlandık mı diye onlara göre. Şimdi ben 30 senedir falan bu mesleğin içinde bir adam olarak hayatımda adını duymadığım insanlar otorite şeklinde yorumlar yapıyorlar Beşiktaş'ta falan. Yani Galatasaray Fenerbahçe'de de var da hani ben daha çok Beşiktaş'a hakim olduğum için özellikle söylüyorum. Bu tarz yorumlar o kadar etkili ediyor ki yani hani şuna net eminim, kulüpler sosyal medya etkisiyle yönetiliyor yani bu çok net. O yüzden anlamsız bir şekilde bir Rafa Silva sallamaları herkeste.
Anlayamadım. Neyse Rafa Silva bugün Allah'tan çocuk hat-trick'ini kariyerindeki ilk hat-trick'ini yapıp herkese güzelce bir cevap verdi. İşte ben şunu da söylemiştim. Abraham dalgalı bir dönem yaşayabilir. Ama benim ağzımdan bir gün bile bu Abraham neden alındı lafını duymayacaksınız. Aynen de o görüşümün de arkasındayım. Sahada duruşu, koşuşu, mücadelesi, işte Göztepe maçında tekmeye kafayı uzatışı bilmem ne. Benim için iyi bir santrfor Abraham. Daha iyisini bulduğun zaman da değiştirirsin. Daha iyisini bulduğun zaman Rafa'yı da değiştirirsin. Hiç benim onlara itirazım yok. Ama işte sen sistemini tam oturtmadan, ne yapacağını bilmeden Gedson'u falan gönderemezsin. İşte geçen gün benim yaptığım bir yorumu da alıntılanmış sevgili dostlar. Yanlış planlamanın kulübe verdiği zararları vurgulamaya çalışmıştım. Aynı şekilde devam ediyorum. Sen şimdi burada yaptıklarınla bir yere geleceksin. Neyse en azından gelenler o kadar kötü değil. Tekrar söylüyorum. Gelenler Beşiktaş'ı bir yerlere getirebilir. Ama gidenler ve kalanlardaki sıkıntıydı zaten. En büyük sorun oydu. Bence gidenler kalabilirdi. Bak kalmalıydı demiyorum. Kalabilirdi diyorum. Kalanlar gitmeliydi. İşte Paulista'sı, Necip'i, şusu busu falan bunlar gitmeliydi. Şimdi burada işte orta sahada bak Ndidi'nin faydası ortaya çıktı. Ama senin Ndidi olmadığı zaman alternatifin yok. Ve sen bunu işte Musrati'yi para verip yolladın. Tekrar tekrar aynı şeyleri de konuşmak istemiyorum. Çok merak eden bir önceki videoma bakıp oradan alabilirler. O yüzden bu yanlış planlamalar Beşiktaş'a zarar verdi. Altından kalkacaktır. Beşiktaş takımı. Bugün öyle karamsar yorumlar var ki dedim ki arkadaşlar bir sakin olalım. Bu kadar da değil yani, Beşiktaş takımı bu. Biz 15 sene şampiyonluk görmedik. Yine tribünler tıklım tıklımdı. O yüzden böyle bir dünya yok. Toparlanacaktır. Zaten dediğim gibi iskelet bence fena gitmiyor. İskelet. Abraham, işte Rafa Silva, Orkun, Ndidi. Bak burası fena değil. Arka taraf bu Calo Malo çocuk olabilir. Hani Juventus almış bu çocuğu, öyle düşünün. Olacak. İşte yani hani Udoka'yı tamam çok iyi bir stoper değil ama yani o kadar da hani herkesin salladığı kadar kötü değil. İşte olacaklar yani o taraf olacak. Bir şekilde olacak. Ha olmadı mı? Yavaş yavaş olacak. En azından net olacaklar belli. O arka kalır. Yani onlar toparlanır yavaş yavaş. İşte Mert inşallah biraz şey yapar, yükselir. Çünkü çok düşüşte Mert'te. Ama bak bugün hem bir iki güzel top çıkardı. Hem sonuçta Mert'in tecrübesine de takımın ihtiyacı var. Şunu vurgulamak lazım. Rafa dediğim gibi Rafa da gidebilir gerekirse. Hiç sorun değil ama sen bir anda Beşiktaş'ta Rafa'yı hedefe koyarsan ben bir art niyet arıyorum o zaman. Onu söylemeye çalışıyorum. Yoksa o yüzden zamanla Rafa'ya 40 milyon teklif gelir, Rafa gider. İşte Mert tamam artık sen Mert'cim artık yaşlandın.
Zamanın geldi denir. Yerine bir kaleci alınır. Bunu hep zamanla ama yani Beşiktaş'taki esas sorunlar gözükmedi bugüne kadar. Dediğim gibi birçok isim gitmesi gerekiyordu, gitmedi. Ama hep bazı isimler hedef alındı ve onlar gitti. İşte mesela Ndidi'nin yedeği yok. Ben hayatımda kanat oynamadım diyen orta saha oyuncusu João Mario gönderildi. Mesela durabilirdi. Hem de Rafa'nın arkadaşıymış. Yani hani durabilirdi yani. O kadar dünyanın sonu değildi yani. Bedava almışsın. Ortasını bir para ödüyorsun Türkiye standartlarında şu anda. O yüzden alternatif bir 8 olabilirdi. Alternatif 10 olabilir bu çocuk. Yani o kadar kötü topçu değildi yani. Ama diyorum ya, sen onu gönder, işte Musrati'nin parasını gönder, ver gönder. İşte Muçi'yi aman gönder. Yani bu aslında Beşiktaş'a zarar veriyor. Bunun farkında değiller. Çünkü sen bu adamlara 10'ar milyon vermişsin. Kim verecek sana bundan sonra 10'ar milyonu? Kimse vermez. Biliyor ki sen zaten göndermek istiyorsun. Öyle senden bedavadan kiralarlar, kiralarlar. En sonunda sözleşme bitince de bedavadan da birisi alır. Alınmayacak topçu değil çünkü bunlar. Yani alınacak topçular o zaman için yüksek paraydı. Neyse biz işin iyi tarafına gelelim. Dediğim gibi hani hep böyle yerin dibine sokup en tepeye çıkarma. İşte Rashica çıktı bugün, topunu oynadı. Pası da verdi, araya da kaçtı. Oynar yani bunlar. Hani sen sistemi doğru kurarsan bu çocuklar da oynar yani. O yüzden Devrim maşallah altyapıdan çıktı çocuk. Oynadı. İşte elinden geleni yaptı. İyi niyetli. Driplingi var. Koşuyor. Güzel yani bunlar olsun. Beşiktaş'ta bir potansiyel. Hep geçen Başakşehir maçında da buna benzer bir yorum yapmıştık. Yani zaman zaman bir ışığı verecek Beşiktaş. Ama işte burada Sergen Hoca da işi bulacak. Geçen Göztepe maçında iki isim söyledik. Paulista, Necip. İşte bugün yoklardı. Takımın performansı ortada. Çok basit. Necip'e ne dedik? 80'de girer dedik. Svensson sakatlandı. 80'de Necip girdi. Görevini yaptı mı? Yaptı. Çünkü görev adamı yapar. Böylece bak, böyle olsa çocuk da mutlu olacak. Ben size söyleyeyim. İnanın Necip de oynamak istemiyordur ya. Mis gibi sözleşmeyi yapmış 2 sene. Tatlı tatlı ben kulübede kalsam, 80'de girip şöyle bir canavarca çıksam oynasam, oh ondan mutlusu yok. Hem parayı alacak hem taraftardan da sevilecek yani. İnşallah bunları yavaş yavaş bence Sergen Hoca da oturtacak. Beşiktaş'ın artık güzel bir şey vardı. Bilmiyorum beni takip ediyor mu? Yani Twitter'da ediyor da şeyde ediyor mu? Burada ediyor mu bilmiyorum. Taci Kalkan var ya, böyle güzel bir karakter Twitter'da. O güzel bir yorum yapmış. Ndidi, Orkun ve Rafa Silva'yı vatanı savunur gibi savunacağız bundan sonra diye. Hakikaten Beşiktaş bence o üçlüyü buldu. Yani o üçlü tamamdır Beşiktaş'ta. O üçlü oynayacak. Ondan sonraki diğer oyuncular da işte. Bence Abraham da El Toure ile El Bilal'le beraber güzel bir orada alternatif oldular. Zaten sen Sporting Lisbon'un transfer ettiği adamı almışsın, Jota'yı.
Çerni iyi adam. Rashica işte bu şeyde oynar. Bu döngüde oynar o da. Baktığında yani oralar fena değil ama alternatiflerin işte yok. Onu da hatalar yapıldı. Bilmiyorum Ocak'ta tekrardan oralara ne yapılabilir? İşte Rafa sakatlansa kim oynayacak yerine? İşte Orkun'un yerine görüyorsun adam bulamıyorsun işte. Ndidi'nin yerine adam bulamıyorsun. Bunlar yok. Orayı kuramamışlar. Yine Sergen'in arada bir scout ekibine bir sallaması var. Bence scout ekibine çok sallama Sergen'cim. Sen başkanına salla. Neden başkanına salla? Ben sana çok net söyleyeyim. Sen şimdi ben bugün scout ekibi değilim ama ben futbolu çok iyi takip eden bir adamım. Biliyorsun sen de beni tanıyorsun yani. Yıllarca beraber programlar yaptık. Hatta işte Sergen 14-16'ya ilk çıktığı gün toprak sahada Fulya'da ben de amatör takımda karşılıklı top oynadık. Vay be demiştim, bu ne topçu. Yani hani futbol bilgimiz de Allah'a şükür fena değil. Bugün sen bana gel, ben sana ister hemen 4 tane oyuncu çıkartırım Avrupa'da. Yani o scout ekibinin de mutlaka elinde o 2-3 tane oyuncu hazır bekliyordur, merak etme. Yani o yüzden burada bence scout ekibi değil, onu almayan yönetime söyleyeceksin. Kardeşim sen böyle bir takım oluştururken 2 tane genç çocuk alamadınız mı diye yönetime soracaksın. Ben tekrar iddia ediyorum, hiç tanımıyorum etmiyorum. Adamların adı Graf mı ne, hani adını bile tam bilmediğim adamlar. Ama bugün iddia ediyorum, sen bugün Graf'ın odasına gir, Graf sana çekmeceden 10 tane adam çıkartır koyar. O yüzden burada biraz bence yanlış hedef. Bilemem, onlarla çalışmak istemiyorsan o senin kendi problemin. Sen de şu anda Beşiktaş'ın başına gelmişsin. Hoca tabii ki kendi istediği adamlarla da çalışmakta özgürdür ama bence kulüp yapısı içerisinde buradaki şey yanlış, tespit yanlış. Dediğim gibi istemeyip de onları yollamak istiyorsa o da benim problemim değil. Onu da sen ve tabii tekrardan yöneticiler karar verecek. Bugün için güzel bir gün Beşiktaş adına. Kocaeli galibiyeti, Galatasaray beraberliği gibi bir ümit var Beşiktaşlılarda. Böyle bir şey olursa, hani Galatasaray galibiyeti deplasmanda tadından yenmez tabii Beşiktaş adına. Bunlar olursa Beşiktaş bir anda potanın içinde bulur kendini. Ondan sonrasını görürüz. Yani burada artık maç maç yapacağız yorumları. Çünkü her hafta bir şeyler değişecek. Şu anda Galatasaray çok iyi gidiyor ama ben tekrar söylüyorum, bunu zaman zaman vurguluyorum. Galatasaray'ın ben işte kaleci hamlesinin o 10 yıldır falan ya da 10-20 yıldır övgüler söylediğimiz Galatasaray kalesinde bir sıkıntı yaratacağını. Çünkü daha henüz milli takım kalesinde bile net olmayan, Trabzon'daki son yıllardaki performansını düşük bulduğum Uğurcan'ın nasıl bir performans göstereceği bende soru işareti. Bunu ben zaman zaman söylüyorum. O yüzden bilemiyorum. Hani Galatasaray Muslera efektinin ne kadarını Uğurcan'da yakalayacak onu göreceğiz. Yani Galatasaray bir dalgalanabilir. Yine çok farklı bu takımlardan. Hepsinden çok farklı. Dediğim gibi geçen esprisini yaptık. Ya dedim hani İlkay dedim bu yaşta yapar mı? Ya sonra dedim ki ya İlkay, Torreira, Lemina, Gabriel Sara olan yerde biz Kartal Kayra, Demir Ege'yi konuşurken bunları eleştiriyorum dedim. Sen de bir kendine gel falan diye kendime de bir <laughs> orada bir pay çıkardım. O yüzden Galatasaray hala çok yukarıda diğer takımlara göre ama Sallanabileceği noktalar var. O yüzden görmek lazım. Hani şu an için bilemiyorum ama hani eğrisi doğrusuna denk gelir bu işlerde. Gelirse yürürsün. Gelmezse zaten Galatasaray belki de sezonun en erken şampiyonluğunu ilan edebilir. Onu da zaman içerisinde göreceğiz. Evet, ben Rafa adına çok sevindim. Rafa Silva büyük topçu. Beşiktaş adına bir yıldızdır. Yani Beşiktaş çocukları Beşiktaşlı yapacak bir şeydir, futbolcudur. Bunun üstüne gidin. Rafa'yı daha öne çıkartın. Bu sosyal medya şeylerinde bu Kurtlar Vadisi triplerinden biraz kurtulun. Sevgili kardeşlerim. Hepsiyle beraber çalışmışlığımız vardır. Biraz kurtulun bu karanlık karanlık. Ben Beşiktaş videosu açıyorum, hep bir karanlık ya. Ben niye mecbur muyum kardeşim ben bu devamlı karanlık seyretmeye? Biraz futbol görelim. Biraz böyle bir coşku görelim. Gençleri görelim. Güzellikler görelim. Biraz böyle bir şeyler yapın. Benden size bir tavsiye, abi tavsiyesi. O yüzden biraz Rafa'nın üzerine gidelim. Sosyal medyada, YouTube'daki kanallarınızı biraz Rafa'yı parlatın. Özel röportajlar, evine, şuna buna. Biraz Rafa Beşiktaş'ın, Tammy Abraham, bunlar karakter. Böyle çocukları çekecek karakterler. Bunları biraz parlatın, Orkun'u parlatın. Bunlar Beşiktaşlıları, gençleri Beşiktaşlı yapacak isimler. Biraz bunların üzerine gidin diye ben de nacizane buradan hem sosyal medyacı, iletişimci kardeşlerime hem de kulüp yöneticilerine bir nacizane tavsiyede bulunmuş olayım. Güzel bir günün ardından bakalım önümüzdeki iki maç çok kritik. Kocaeli ve Galatasaray maçları ne olacak? Merakla bekleyeceğiz diyelim. Hepinize de mutlu akşamlar dileyelim.